Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Evet, Antep Bei Müslüm, Köz Antep. Eski Müslüm'ün mekanı efendim. Burada kebaplar, günlük çeşit çeşit yemekler, sulu yemekler. Adana şiş, büftek, ızgara, kaburga, Adana kebap, beyti kebap, her şeyin tavuk şiş, dana şiş, her şey var burada efendim. Her lezzet burada. Sabri Çelik kardeşim burayı açmış. Gaziantep, Adana, Urfa, közde kebap çeşitleri diyor. Alle Speisen auch außer Haus diyor. Bestellung unter Telefonnummer sıfır kırk otuz bir altmış sekiz seksen üç yüz on yedi doksan bir iki yüz yetmiş iki telefonumuz. Bu güzel Köz Antep'in güzel restorantımızın kebaplarıyla görüyorsunuz. Evet, mix, grill, karışık ızgaralar, beytiler, kebaplar, lezzetin tam orta, en güzeli ve en güzel lezzet burada Köz Antep Hamburg'da Sabri Çelik kardeşimizin yönetiminde. Ustaların hepsi usta. Dönercisi, kebapçısı, çiğ köftesi hepsi burada. Nerede? Köz Antep Grill işte. Köz Antep.
Salla kafasızı, düzen bozanı salla. Şak şak yapsa sol salla. Kız oyna gel ortada, takma bir şey kafana. Ah kız hem oyna hem salla, takma bir şey kafana. Hem oyna hem de salla.
Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim, tam kıvamında tuzu, e Antep fıstığı yarim. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Eyvallah, eyvallah. Gördüğün gibi şefim. Ee, bugün günümüzün menüsü.
Annemizin yemekleri bunlar, değil mi?
Annemizin tabi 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 yürem, yöremize ait taze fasulye gördüğün gibi.
Evet. Ne var bugün? Evet.
Burada etli güvecimiz var.
Evet, etli güveç,
İzmir köfte.
İzmir köfte, kuru fasulye,
Burada kuru fasulye, kuru fasulye, kuzu tandır.
kuzu tandır.
Evet.
Allah Allah, lokum.
Yöremize ait pirinç pilavı, kuru pilavı.
Her şey var. Karışık ızgaralarımız, dönerimiz, her şey.
Tabi kelle paça, tabi karışık ızgara, burada yaprak döner kendimiz takıyoruz burada.
Hepsi güzel, ustaların hepsi güzel, çalışanlar güzel.
Gördüğünüz gibi şu anda.
Şu yeşillik, Allah'ım ne güzel, ne güzel şey. Efendim Hamburg'da lezzeti yıllardır var olan çok güzel bir restoran. Köz Antep Restoran. Sevgili Sabri Çelik idare ve yönetiminde usta işleri bilen çalışanlarıyla günlük hasretle beklediğimiz, özlemle yediğimiz annemizin yemekleri, aynısının tıpkısının aynısı, hepsi burada. Her gün günlük. Ayrıca döner, karışık ızgaralar ve de yöremizde ne varsa, ne güzel yemek varsa hepsi ve daha fazlası nerede?
Köz Antep'te.
Efendim?
Köz Antep, Hamburg.
Köz Antep'te.
Yaklaş.
Köz Antep'te.
Köz Antep'te, Köz Antep Sabri Çelik idaresinde muhteşem bir restoran efendim. Eski Müslüm Usta'nın mekanı burası. Herkes bilir burayı. Herkesin uğrak yeri burası. yirmi dört saat açık, böyle tertemiz güzellik görüyorsunuz. Soğanlar, maydanozlar, biberler, limonlar, kuru fasulyeler, her şey burada. Salata burada. Dönerimiz orada. İşte Köz Antep Bei Müslüm.
Oo, kolay gelsin. Bu fasulye yedi buçuk lira. Bu fasulye yedi buçuk lira. Hem oynasın, hem kaynasın, hem oynasın, hem kaynasın.
Oynasın.
Yandan helvem yandan. Nasıl köp?
Severim ben bu eti candan.
Candan. Çok güzel.
Evet, kuzu tandır yemek için kilometrelerce geliyorum ben buraya kadar.
Evet. Vallahi.
yirmi senedir her cumartesi kuzu tandır Köz Antep'te yemeğe geliyoruz.
Burada başka yeri yok zaten.
Başka yer yok.
Evet.
Kuzu tandır burada her cumartesi.
Şey diyor ki, çok sesi güzel diyor. Böyle bir ufak bir dörtlü. Hadi bakalım.
Söyleyelim.
Böyle yarım. Sabri Bey'i tanıyor musun sen burada?
Evet. Sabri yirmi seneden beri ben buraya gelirim.
Nasıl bir adam? Evet.
yirmi senedir bu güzelim tadın yemeklerini, salataları, yemekleri, kebapları çeşit çeşittir. Sab, Sab,
Ama Sabri Bey diyor ki bu adamın sesi güzel diyor.
Sabri Baba'nın da sesi çok güzel.
Vallahi böyle bir yarım bir yarım şarkı bir söyle bakayım baba.
Gerçekten. Evet, evet. Ömrüm bitti, eridim, kül oldum aman. O senin aşkın elinden bayıldım aman.
Diyarbakır etrafında bağlar var, bağlar var. Fitil işler yüreğimde yaram var aman. Sen gidersen benim etlerden başka kimim var, kimim var? Efendim ne kadar güzel görüyorsunuz. Usta ne güzel yapmış bunu, helal olsun. Hangi usta yaptı bunu? Nerede bu? Gel abi, gel buraya gel bir görelim. Bu güzel etleri nasıl böyle bir, bir tablo gibi yapmışsın, helal olsun. Bunu kim yapmış şu güzellik? Sabri Baba. Evet efendim, şimdi müessese sahibi Sabri Baba ile konuşacağız. Bakalım neler anlatacak bize. Az sonra, biraz sonra. Avrupa Yolcuları devam ediyor.
Gönlümdeki özlem ateşi söndü. Ağlayan gözlerim seninle gül.
Evet efendim, ne güzel.
Almışlar, döner var, e, sulu yemek var, pilav var, kolası var, her şey var. Afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Adidas'ı var. <laughs> Nasıl lezzet?
Vallahi çok güzel.
Geliyor musun buraya devamlı?
Evet abi.
Ne yiyorsun mesela her zaman?
Yani ben her zaman şey dürüm yiyorum.
Dürüm. Ama bugün köfte yiyorsun.
Evet. Evet, düğün köfte yiyorum.
Güzel.
Ya evet.
Nerelisin?
Ben Makedonyalı.
Efendim?
Makedonyalı.
Makedonya'ya selam.
Selam buradan Makedonya. <laughs> Evet abi.
Şeyi biliyor musun? Cansever'i. Hangi şarkısı var onun?
Vallahi onun çok şarkıları var abi.
Aldanma çocuk sokmaksın yüzüne. Mutlaka. Çok sevdiğimiz bir sanatçı, buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Benim şarkımı okudu, Aldanma Çocuksu. Afiyet olsun. Selam söyle Makedonya'ya.
Selam buradan Makedonya. <laughs>
Selam.
Sen beğeniyor musun yemeği?
Evet.
Sen ne yiyorsun her zaman?
Döner, lahmacun.
Vallahi beğeniyorsun.
Vallahi. Beğeniyorum.
Sağ olasın. Hadi selam söyle buradan. El salla.
Selam. Hepsi de yükle.
Evet efendim, bu Sabri kardeşim. Dekorları da güzel görüyorsunuz. İstanbul'umuz. Burası eski. Neresiydi bu abi? Karataş. Galata. Evet. Burada yemeklerimiz. Burada her şey. Görüyorsunuz lezzet burada. Ne diyoruz efendim? Avrupa yolcuları bütün hızıyla devam ediyor. Arka tarafta Almanlar, sağ tarafta Alman, burası Türk, içerisi Türk. Hepsi bu güzel lezzetleri tadıyorlar, seviyorlar ve geliyorlar. Nereye geliyorlar? Tabii ki Köz Antep Restaurant, eski Müslüm Baba'nın yeri. Çok süper. Şimdi Sabri kardeşim işletiyor. Helal olsun ona. İstanbul.
Bir masal dünyasında.
Evet.
Kolay gelsin hocam.
Sağ olun, teşekkürler.
Salata gidiyor önce.
Ya önce salata, ezme, ayran onları götürüyoruz.
Ayran gidiyor.
Sonra yemekler piştiği zaman.
Şunu indir biraz, korkma bir şey olmaz.
Tabii ki. Tamam.
Evet, tanısın herkese.
Tabii.
Nerelisin?
Ben Elazığ Paluluyum.
Elazığ. Selam söyle buradan.
Bütün sevdiklerime selam söylüyorum.
Kim var sevdikleri?
Tüm ha, bütün aile dostlarım, tüm bütün eş dostlar, herkese Elazığ, bütün Türkiye, herkese selam söylüyorum.
Hepsi Elazığ'da. Bundan sonra ne gidiyor?
Bundan sonra Urfa kebabımız gidiyor.
Urfa kebabı da görürüz şimdi.
Evet, görürüz.
Haydi bakalım.
Teşekkürler.
Urfa kebap. Evet efendim. Kebapların en ağlası burada. Lahmacunun kralını yapıyorlar. Merhaba kardeş. Sıra mı bekliyorsun?
Sıra bekliyorum.
Ne yiyeceksin abi?
Dönerden yiyeceğim.
Döner.
Evet.
Dönere gel ki görem evvelallah. E başka bir şey, her şey var burada ya. Döner mi yiyeceksin?
Abi biz yirmi yıldır buraya geliyoruz. Sabri abi bizi iyi bilir.
Her zaman geliyor musun?
Evet.
Sabri abi tanıyorsun.
Evet.
Vay be Sabri Baba. Herkes Bas, o süper.
Baş, baş tacı abimiz.
Her zaman geliyorsun buraya.
Her zaman gelir.
Nerelisin?
Ben Konyalıyım abi.
Konya'ya selam buradan.
Konya'ya selam abi.
Sevgiler. Neredesin? Burası neresi?
Burası mı?
Evet.
Hamburg. Hamburg'dan Türkiye Konya'ya selam.
Sağ olasın. Sevgiler. Evet, Avrupa yolcuları bütün hızıyla devam ediyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Ne nedir bu şimdi söyle bakayım.
Bu Antep, Urfa, Adana yöresinin en meşhur kebaplarını Adana ve Urfa.
İkisi karışık.
Evet.
E Antep'i nerede bunu?
Antep'i <laughs> Antep yöresinin en meşhur kebapları.
Helal olsun. Sen kendini tanıt bakayım.
Evet. İsmim Müslüm.
Müslüm.
Urfalıyım.
Urfalı.
Evet.
Urfalıysan diyor ağamsan paşamsan. Evet.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Evet. Müslüm. Kaç yıldır buradasın?
Müslüm, uzun süredir buradayım.
Sabir babanın yanında.
Evet.
Helal olsun. Nasıl Sabir Baba, iyi mi?
Çok iyi bir insan.
Çok iyi bir insan.
Evet, babacan bir adam.
Helal olsun. Bu ustalığı burada mı öğrendin?
Evet.
Helal olsun. Buradan selam söyle Urfa'ya bakalım.
Buradan Urfa'ya selam olsun. Türk, herkes, bütün akrabalarım orada.
Kim var orada? Yap kebabını bitir, gel bakayım. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Evet. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Şeref verdiniz. Güzel mekanımız. Herkese hizmet vermek için elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz. Yapıyoruz da.
Yapıyoruz da tabii.
Karşılığında müşterilerimizden e, iyi temenni ve dileklerle farkındayız. Yani güzel şeyler çıkarıyoruz.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben burada etleri hazırlıyorum. Döneri hazırlıyoruz.
Evet.
E, kasap olarak ben burada görev yapı- yapıyorum. Etlerimiz var güzel. Antep yöresine ait.
Evet.
E, Urfa yöresine ait. Dönerimiz var, kendimiz özel yapıyoruz.
Şöyle gel. Evet.
Bunların hazırlığını biz kendimiz yapıyoruz burada. Tamamen kendi işçiliğimizi kullanıyoruz. Sadece eti dışarıdan alıyoruz.
Oh.
Bütün ustalığımızı tabii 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 sinirsiz her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Biz işliyoruz. Sen nerelisin?
Ben de Elazığlıyım.
Elazığ'dan buradan selam. Kim varsa.
Herkese selamlar.
Babaya selam baba.
Babaya selamlar.
Baba. Baba. Bunlar bizim eski baba.
Aynen. otuz sene evvelki maziye selamlar.
otuz sene önce, evet, maziye selamlar.
Aynen.
Peki e, gidiyor musun Elazığ'ına?
Tabii gidiyoruz. Senede de e, yaz mevsiminde aileye hasret gidermek için memlekete uğruyoruz.
Baba nerede baba?
Baba Elazığ'da.
Selam buradan iletelim.
Babaya selamlar. Kasap İsa'ya Yunus abiden selamlar.
Aynen işte.
Urfa kebabımızı servise sunmakta hazırız.
Salata gitti mi?
Salatası her şeyi gitti.
Bitmeden götür bari.
Tabii ki hemen ağız tadıyla yesinler bir.
Evet sayın seyirciler, bir çiğ köfte partisi yapıyoruz burada. Burada her cumartesi günü bu olaylar olur değil mi efendim? Her cumartesi günü.
Tabii tabii, evet.
Mesela cumartesi, her cumartesi günü burada o etimiz var. Etimiz ne var burada cumartesi günleri?
Ustama sor.
Cumartesi günleri ne var burada?
Cumartesi günleri efendim gördüğünüz gibi kuzu tandırımız var. Çiğ köftemiz, cuma gününe özel. Cuma paçamız var, İzmir köfte, güveç, etli e, kuzu tandırımız var ayrıca.
Kuzu tandır var. O bitti. Çiğ köfte var. Ver bakalım bir çiğ köfte.
Gününe özel
Sabri Baba, önce Sabri Baba yesin. Buyurun. Evet. Nasılsın Sabri Bey? İyi misin?
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Allah'ını seveyim. Eski topraklardan. Ben yıllar önce rahmetli Müslüm Baba ile buraya çok gelirdik. Şimdi bu e, kaç kişilik oluyor tahminen?
tahminen burada yüz kişilik var efendim.
Yüz.
yüz kişilik. Evet. Ee, bu tabii ki bu her cumartesi yapıyoruz bunu. Günlük. Ee, taze geliyor. Ee, misafirlerimize ikram ediyoruz. Özellikle e, her yemekten önce böyle bir tabak yapıyoruz bu şekilde.
Elazığ mı, Adıyaman mı?
Bu e, Urfa yöresine aittir efendim.
Vay.
Ama genellikle Antep, Urfa, Elazığlar e, bir didişme oluyor yani.
Ağam çiğ köfte olmuş.
<laughs> Evet tabii. Ama e, aslı Urfa'ya aittir yani.
Helal olsun. Saat kaçta açılıyor burası, kaçta kapanıyor?
Burası yirmi dört saat açık.
yirmi dört saat.
Evet.
Hiç kapanmıyor yani.
Hayır, kapanmıyor.
Peki sen yirmi dört saat burada mısın Sabri Baba?
Genellikle buradayım. on beş on altı saat buradayım yani.
Allah'ını seveyim senin, helal olsun.
Halka hizmet.
Kırmızıları giymiş.
Evet.
Sen Elazığlısın değil mi?
Evet, Elazığlıyım ama doğma büyüme Anteplerle büyüdüm.
Oo, Antep.
Antep.
E buradan Elazığ'da bir selam söyle önce. Kim var orada?
Elazığ'a selam, Gaziantep'e selam.
Kimler var orada?
Daha doğrusu Çukurova'ya selam.
Bütün Türkiye'ye Allah.
Evet, evet. Bütün Türkiye'ye selamlar.
Bu çiğ köfteyi her zaman böyle güzel mi yapıyorlar ya? O kadar büyük.
Abi bak görüyorsun.
Evet ya.
İçinde eksik yok.
Her şey var burada. Bunun adı çiğ köfte. Hah. Ver abi ağam çiğ köfte oğlum. Oku abi. Ağam çiğ köfte oldu. Hep beraber. Başım rakılar doldu. Ver git giy eşine loy. Bilmem niye ne oldu. Hadi beraber. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden,
Gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay.
Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, bize gelesen Ömer, bize gelesen Ömer vay. Adam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, olasan Ömer, kebap yemek Ömer vay.
Yetim Ömer, kalasan güzel kalasan Sabri. Mavi mavi masmavi.
Gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bu gökte kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin yari?
Gülüm benim,
Gülüm benim, tek tesellim, canım benim. Ayırmasın şu çiğ köfteden, Köz Antep'ten, Sabri'den bizi.
Vay.
Canım benim, gülüm benim, ayırmasın canım benim.
Allah Allah.
Şu çiğ köfteden, şu kebaplardan, Köz Antep'ten ayırma bizi.
Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek?
Dam dam dam. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek?
Bir daha.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek?
Bu nasıl sevmek?
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Bu nasıl sevmek? Bu
Bu nasıl gülmek?
İnsan değil bu, sanki bir melek. Bu nasıl sevmek? Bu nasıl gülmek? İnsan değil bu, sanki bir melek. بده عربي.
Arapça.
أهلا وسهلا.
Berde berde li berde.
لي بردة يا أمي صابتني بردة، بردة بردة لي بردة يا أمي صابتني بردة، عيون السود حكمتني حنة وبردة، عيني بردة ليلي بردة.
Yumma berde. كرمال ام عيون مسكين
غزالي خدتي لي فكري وبالي،
Berde berde gazali
خدتي لي فكري وبالي،
seni sevdim seveli, oldum divane deli. Aynı berde, beni berde, seni sevdim seveli, oldum divane deli. Aynı berde, leyli berde. الورقة خرفش شوي، عملت شخطورة صغير، سفرت لانب المي تترو لعندك بكير. الورقة خرفش شوي، عملت شخطورة صغير، سفرت لانب المي تترو لعندك بكير. بين الدوالي
والكرم العالي، بين الدوالي والكرم العالي،
يا محلى السهرة
والبدر لالي، يا محلى السهرة والبدر لالي، بين الدوالي يا عيني، بين الدوالي، بين الدوالي والكرم العالي، بين الدوالي والكرم العالي، يا محلى السهرة والبدر لالي، يا محلى السهرة وصبري عنداني، بين الدوالي يا عين، بين الدوالي،
بين الدوالي دوالي، بين الدوالي يا عيني يا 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 ليل. Unsere Döner gut oder?
Ist perfekt.
Immer?
Ja, immer.
Jawohl.
Ja.
Wo, wo kommst du von, von Bremen?
Ja, von Bremen.
Benim Bremen'den buraya geliyorlar kebap yemeye Sabri Çelik kardeşime. Helal olsun. Helal olsun. Söyle. Saksı, zaval, jawohl. Onda görüyorsunuz efendim Bremen.
Ja.
Bremen.
Bremen. Ja.
Bremen, jawohl.
Ja.
Kommst du von Bremen direkt hier?
Ja. Wir kommen von Bremen.
Für lecker Essen.
Immer lecker essen.
Für lecker, immer lecker essen. Beste Döner aus Berlin hier.
Äh, Hamburg.
Hamburg.
Sankt Pauli, beste Döner.
Evet efendim, bak görüyorsunuz ne güzel. Herkes seviyor efendim. Son olarak ne diyorsun ki bizim Hamburg'daki kardeşlerimize, herkese?
Buyurun. Herkesi burayı bekliyoruz.
Evet.
Gaziantep'e selam söylüyorum.
Gaziantep'e. Sen?
Gaziantep'e, Elazığ, Türkiye'ye buradan selamlar.
Evet.
Evet, tüm selamlarımızı tüm müşterilerimize iletiyoruz.
Söyle baba.
Tüm selamları Elazığ ve bütün Türkiye'ye iletiyoruz. Özellikle kızlarıma sevgiler ve sevgilerle.
Ne güzel.
Her şeyim senin olsun. Gel gel gel.
Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa. Yatsam da uyuyamam aklım Milay'da, saymakla bitmeyen bin bir salamda. Güzel gider şimdi sıcak bir hot dog ya da seçelim bir sucuk atalım tavaya. Çabaya gerek yok, tutamazsın kendini. Böreğini seç ve de unut hadi derdini. Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.